Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere beyaz sirkenin evde kullanım alanlarını ve temizlik yapmanın püf noktalarını göstereceğim. Birincisi, tıkanmış bir lavaboyu nasıl açabiliriz? Pompayla veya elinizle vakumladığınız halde su gitmiyorsa, eğer böyle tamamen tıkanmışsa içerisindeki suyu bir kaba alın. Gördüğünüz gibi su gitmiyor. İçerisindeki suyu tamamen temizledikten sonra böyle bir bardağın içerisine yaklaşık iki yemek kaşığı yemek tuzu, yarım çay bardağı kadar bulaşık deterjanı ve sirkeyle dolduruyoruz bardağı. Daha sonra güzelce bunu karıştırıyoruz. Güzelce karıştırdıktan sonra bir kettle su ısıtıyoruz. Su kaynadı. Şimdi gider gözüne bir miktar karbonat döküyoruz. Bulaşık deterjanı boru içerisine yapışmış yağların parçalanmasına yardımcı olur. Tuz bakteri ve mikropları öldürür. Sirke ile karbonat reaksiyona girerek içerideki atıkların yer değiştirmesini sağlar. Sıcak suyu da üstüne döktüğümüz zaman borunun içerisi tertemiz olur. Şimdi sıcak suyla döktüğümüz zaman borunun içi pırıl pırıl tertemiz olur. Gider açılır. Gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi su birikmiyor. Bu yöntemle tıkanmış lavaboyu kolaylıkla açabilirsiniz. İkincisi, sararmış ve kirlenmiş fırın ızgara telini kolay bir şekilde nasıl temizleyebiliriz? Teli temizlemeden size şöyle önceki halini göstereyim. Gördüğünüz gibi oldukça sararmış ve kirlenmiş. Yağlar üzerinde kurumuş gördüğünüz gibi. Şimdi arkadaşlar bir torbanın içerisine çöp poşeti varsa çöp poşeti de olur. Teli içerisine koyuyoruz. Teli içerisine koyduktan sonra telin üzerine karbonatı serpiştiriyoruz. Böyle her tarafına karbonatı serpiştiriyoruz. Telin üzerine karbonatı serpiştirdikten sonra sprey bir bidonun içerisine beyaz sirkeyi dolduruyoruz.
Daha sonra telin üzerine püskürtüyoruz. Karbonatla sirke reaksiyona girerek o kurumuş yağları yumuşatır. Çözülmesini sağlar. Kolaylıkla temizlenir. Bolca püskürttükten sonra bunu güzelce kapatıyoruz. Hava almayacak şekilde. Çünkü karbonatla sirke reaksiyona girerek hem de içeride buharlaşarak o yağların çözülmesini sağlar. Kolaylıkla temizlenir. Şimdi bunu güzelce kapattıktan sonra yaklaşık yarım saat, bir saat buna dokunmuyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi şimdiden çözülmeye başladı. Yağlar akmaya başladı. Yaklaşık buna şimdi yarım saat, bir saat dokunmuyoruz arkadaşlar. Yaklaşık bir saat bekledikten sonra şöyle torbanın içerisinden çıkartalım. Şöyle gördüğünüz gibi yağlar olduğu gibi akmış torbanın içerisine. Telin üzerindeki kurumuş yağlar yumuşamış. Şöyle gördüğünüz gibi kendiliğinden çıkıyor. Şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi olduğu gibi akmış torbanın içerisine. Şimdi bunu toplayalım. Akmış olduğu gibi deterjanla yıkayalım. Şöyle kendiliğinden çıkıyor. Yumuşamış. Karbonatla sirke reaksiyona giriyor. Torbanın içerisinde de buharlaşıyor. Yumuşatıyor gördüğünüz gibi. Hiç telle falan uğraşmadan gördüğünüz gibi pırıl pırıl oldu. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar pırıl pırıl tertemiz oldu. Şöyle gördüğünüz gibi ışıl ışıl oldu. Üçüncüsü, sararmış kararmış çaydanlık içini doğal bir yöntemle nasıl beyazlatabiliriz? Çaydanlığın içerisini temizlemeniz, size şöyle önceki halini göstereyim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar içerisi oldukça sararmış kararmış bir şekilde.
Şimdi içerisine şöyle bir paket kabartma tozu döküyoruz. Daha sonra bunun üzerine yaklaşık bir çay bardağı kadar beyaz sirke ilave ediyoruz. Böyle ben göz kararı bir çay bardağı doldurdum. Bunun üzerini suyla dolduruyoruz. Ocağa aldıktan sonra altını açıyoruz. İçi beyazlayana kadar kaynatıyoruz. Su kaynamaya başladı. Şöyle gördüğünüz gibi oldukça da sarardı su. İçi bembeyaz olana kadar kaynatıyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi su sapsarı oldu. Kenarları tertemiz olmuş. Şimdi biraz daha kaynatacağım bunu. Çaydanlığın içerisi iyice temizlensin. iki üç dakika daha kaynatacağım. Yaklaşık iki üç dakika daha kaynattım. Şimdi altını kapatıyorum. İçerisindeki suyu dökerken hep buradan dökün ki burası da temizlensin. Su sapsarı olmuş. Çok az bir şey kalmış kenarlarda. Buralarda sadece bir süngerle temizleyeceğiz. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ışıl ışıl tertemiz oldu. İçi sararmış çaydanlıklarınızda bu yöntemle pırıl pırıl temizleyebilirsiniz. Dördüncüsü, mutfak bezlerini nasıl temizlemeliyiz? Bezleri temizlemeden size şöyle önceki halini göstereyim. Gördüğünüz gibi oldukça kirlenmişler. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar. Temizleyeceğimiz bezlerimiz bunlar arkadaşlar. Bir tencerenin içerisine bezleri atıyoruz. Ve üzerine geçecek kadar su dolduruyoruz. Bu kadar yeterlidir. Bunun üzerine bir çay bardağı dolusu beyaz sirke, bir kapak Arap sabunu, bir yemek kaşığı dolusu da şöyle çamaşır sodası. Çamaşır sodası bildiğiniz gibi lekeleri çok güzel çıkartır. Ocağa aldıktan sonra altını açıyoruz. Bezler temizlenene kadar bunu güzelce kaynatıyoruz.
Su kaynamaya başladı. Şimdi bezleri iyice temizlenene kadar güzelce kaynatıyoruz. Yaklaşık on dakikadır kaynatıyorum. Bezler şöyle gördüğünüz gibi temizlendi. Şimdi altını kapatıyorum. Kenara aldıktan sonra bezleri şöyle içerisinden alıyoruz. Suyu da göstereyim şöyle. Gördüğünüz gibi oldukça kirlenmiş. Şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi tertemiz olmuş. Şunları da göstereyim. Gördüğünüz gibi bunlar da tertemiz olmuş. Evet arkadaşlar, bezlerimizi bu şekilde temizliyoruz. Beşincisi, yastık kılıfındaki sarı lekeleri nasıl çıkartabiliriz? Şöyle göstereyim lekeyi arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi. Sprey bir bidonun içerisine beyaz sirkeyi dolduruyoruz. Sadece beyaz sirke. Eğer yastığı yıkamayacaksanız kılıfını çıkartıyoruz. Eğer elyafla birlikte yastığı yıkayacaksanız kılıfı çıkarmanıza gerek yok. Eğer sadece kılıfı yıkayacaksanız şöyle kılıfı çıkartıyoruz. Lekenin üzerine beyaz sirkeyi püskürtüyoruz. Beyaz sirke lekeyi yumuşatır, yapısını bozar. Bolca püskürtün. Gördüğünüz gibi hemen ağarmaya başladı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şimdi bunu yaklaşık bir beş dakika bu şekilde bekletiyoruz. Yaklaşık beş dakika bekledikten sonra gördüğünüz gibi iyice açıldı. Şimdi suya tutuyoruz.
Şöyle göstereyim arkadaşlar. Neredeyse leke çıktı. Daha sonra sabunla, sabun buna benzer lekeleri çok güzel çıkartır. Aklınızda olsun. Buna benzer lekeleri sabunla temizleyin. Sabunla yıkayın. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bembeyaz oldu. Bir tane bile leke kalmadı gördüğünüz gibi. Sabun çok güzel çıkartıyor buna benzer lekeleri. Bu şekilde yıkadıktan sonra beyazlarla birlikte makineye atabilirsiniz. Böyle güzelce yıkadıktan sonra beyazlarla birlikte makineye atarsanız daha güzel yıkanır. Şöyle bir daha göstereyim. Şöyle gördüğünüz gibi bembeyaz oldu. Gördüğünüz gibi arkadaşlar tertemiz oldu. Buna benzer lekeleri de bu yöntemle çıkartıyoruz. Altıncısı, bulaşık makinesinin daha verimli çalışması için ve filtreyi temizlemek için sepeti kenara çekiyoruz. İçerisine şöyle bir miktar karbonat serpiştiriyoruz. Bolca serpiştirin içerisine. Daha sonra içerisine bir tane bulaşık tableti atıyoruz. Şunu da söyleyeyim. Şimdi bazı arkadaşlarımız böyle içerisine karbonatı serpiştiriyor. Daha sonra içerisine sirke döküyor. Makineyi çalıştırıyor. Sözde makine karbonat ve sirkeyle temizlenmiş oluyor. Eğer böyle karbonatı serpiştirip üzerine sirkeyi dökerseniz makinenin kapağını kapatıp çalıştırdıktan sonra makine ilk önce içerisindeki suyu tahliye eder. Ve sizin içerisine döktüğünüz sirke hiçbir işe yaramaz. Yani karbonat ve sirkeyle temizlenmiş olmaz. Makinenin içerisini sirke ve karbonatla dezenfekte edecekseniz bu şekilde içerisine karbonatı serpiştirin. İçerisine böyle bir tane bulaşık tabletini atın.
Daha sonra sepeti içerisine şöyle sürün. Makinenin kapağını kapatın. Makine bir süre çalışıp su ısındıktan sonra şöyle bir su bardağı beyaz sirkeyi makinenin kapağını açıyoruz. İçerisine döküyoruz. Eğer böyle yaparsanız makineyi sirkeyle temizlemiş olursunuz. Eğer makineyi çalıştırmadan önce bu şekilde karbonatı serpiştirip üzerine sirkeyi dökerseniz makine ilk çalıştığı zaman içerisindeki suyu tahliye eder. Sizin döktüğünüz sirkede hiçbir şey yaramamış olur. Sirkeyi içerisine makine bir süre çalışıp su ısındıktan sonra döküyoruz. Eğer böyle yaparsanız makinenin içerisi sirkeyle temizlenmiş olur. İlla ki beyaz sirke olması şart değil. Elinizde hangi sirke varsa olabilir. Makineyi sirkeyle temizleyeceğiniz zaman söylediğim gibi temizleyin. Bu bilgi de aklınızda olsun arkadaşlar. Yedincisi, camların daha temiz, daha parlak gözükmesi için camların tozunu ve kaba temizliğini yaptıktan sonra camları parlatmak için yine şöyle bir sprey bidonun içerisine yarım çay bardağı kadar beyaz sirke dolduruyoruz. Ben göz kararı dolduruyorum. Siz yarım çay bardağı doldurun. Daha sonra bunun içerisine şöyle çay kaşığının ucu ile şu kadar çay kaşığının ucuyla biraz tuz, yemek tuzu içerisine atıyoruz. Daha sonra bunun içerisine şu bidonun yarısına kadar su dolduracağım. Şu kadar arkadaşlar. Daha sonra ağzını kapatıyoruz. Bunu güzelce çalkalıyoruz. Camları parlatmak için bu karışımla siliyoruz arkadaşlar. Camları parlatmak için şöyle çok az püskürtüyoruz, fazla değil. Daha sonra güzelce böyle siliyoruz. Camları da bu karışımla pırıl pırıl parlatabilirsiniz. Evet değerli arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.